Bir kampanya başlatıldı. Türkiye'ye yardım edin diye ve bununla beraber şöyle bir siyasi tartışmaya da dönüştü bu. İletişim Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı buna uluslararası topluma yardım çağrısı yapmak için başlatılan bu kampanyaya karşı yurt dışından ve tek merkezden organize edilen ve Türkiye'yi, devletimizi aciz göstermek için, zayıflatmak için başlatılmış bir kampanyadır dendi. Bununla beraber bir de işte biz Batı ülkelerinden, Avrupa Birliği'nden, Yunanistan'dan destek istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Bu tartışma üzerinden de yine bir kutuplaşma başladı. Hatta bir de espri konusu oldu. Bugün Demet Akalın da TT'deydi biz yayındayken. Çünkü Avrupa Birliği'ne ne zaman göndereceksiniz diye, ne zaman ne zaman diye bir tweet atmış. Avrupa Birliği Türkiye delegasyonu da Demet Akalın'a yanıt vermiş. Hırvatistan uçağı yolda, diğerleri de geliyor diye böyle detaylı. Bakın diplomasiyi de Demet Akalın yürütüyor diye espri yapıyordu insanlar. Dün Şahan Gökbakar da epey bir yayın yapmıştı oradan. Yani bu sanatçılarımız da işin içindeler biraz. Ama ben Üstün Hoca'ya dönmek istiyorum. Bu sosyal medyadaki atmosferi nasıl görüyorsunuz hocam?
Hocam öncelikle bir cümleyle Şahan cansiperhane çalışıyor.
Doğru.
Onun gibi çalışan başka gençler de var. Üniversiteli gençler. İşte ODTÜ'lü, Hacettepe'li, Ankara Üniversiteli, Boğaziçi'li gençler var. Vazife biliyorlar. Onlara çok teşekkür ediyorum. O işçilerimiz, orman köyleri, Orman Bakanlığı'nın işçileri. Hocam yani onların o nasırlı ellerini öperim, alınlarından öpmek isterim. Çok cansiperhane çalışıyorlar. Şu anda onların içinde sadece bir tanesi. Şimdi hocam yardım kampanyası yapalım. Bir, iki basamakta izninizle cevap verin. Yardım yapalım, güzel. Yardım yapalım, o zaman uçak alalım. Yani ağaç dikelim diye yapmak çok uygun yol değil. Madem paramız var milletçe, verelim de uçak alalım. Nasıl ki Çankırı, Amasya, bilmem Sivas uçağını halkımız aldı 25'te, 26, 28'de, yine ona yapalım. Yani yardım edelim ama insan yaşadıkça yeni şeyler öğreniyor. Marmara depremi olduğunda koştuk, çok büyük elimizdeki birikimlerimizi verdik yardım diye. Az sonra bir bey, yani adını söylemek sakınca yok, resmen şey aldı. Mercimek Bey miydi? Bir şeydi, bir siyasi parti başkanı da hocam paralar gitti. Hapis cezası aldı bunlar. Mahkeme resmen cezalandırdı. Gitti, yardım de. Hocam babuna hastayım dedi, milletçe koştuk. Kanlar da gitti. Hocam peki Beşiktaş'ta bomba patladı.
Bayağı sayıda, sayısını hatırlamıyorum. Polisimiz ve vatandaş şehit oldu. Ona da koştuk, yardımda bulunduk. O yardım da nereye gitti bilmiyorum. Şimdi ben korkuyorum. Yani cimrilikten asla değil. Feda olsun verelim ama milletçe verince bu para da nereye gidiyor? Tema alıp kendi dikmiyor. Yani temaya güvenirim. Verelim gitsin diksin. Hocam dikmiyormuş. Ya bizim öyle yetkimiz yok diyor. Hocam o zaman yani sütten ağzı yanan biz yoğurdu üfleyerek başladık. Sosyal medyayı sordunuz. En başta da güzel bir soru sormuştunuz. O sorunuzun devamı oldu bu sorunuz. Dediniz ki başlangıçta yangın üzerinden niçin kavga ediyoruz? Bizler milletçe şu an yangın üzerinden sosyal medyada da kavga ediyoruz. O öyle diyor, bu böyle diyor. Hocam bizi Türkiye'yi aşağılamak için söylüyor olabilirler. Hani hinliğine yardım edelim şu gariban Türklere. Hocam değil, yani kısmen bu olabilir. Olmaz demiyorum. Böyle bir hinlik düşünmüş olabilir Batı'da birileri. Ama Büyük Marmara depreminde Yunanistan gazeteleri başlık attılar dayan komşu diye. Dayan komşu. İnanılmaz yardım. Ekipleri geldi. İki millet arasında o deprem acısı üstüne müthiş bir muhabbet oldu. O zamanki Dışişleri Bakanımız çok ilginç bir cümle söyledi. Dedi ki Yunan ve Türk iki millet arasındaki sevgi seli önlenemez bir hale geldi. Demek ki bazen de biraz önlemek gerekiyormuş. Yani kısık ateşte tutuyorlarmış. Hocam yardım etsin hocam. Yardım etmek isteyen eder. Geçmişte de ettiler. Ben buna karşıyım. Peki sosyal medyada Kübra Hanım ve milletçe niçin kavga ediyoruz? Bu soruya kısaca cevap vermek istiyorum. Dünyada genel bir kural. Bir ailede ya da toplumda, kriz öncesinde, herhangi bir kriz öncesinde bir çatlak varsa bu çatlak bazen yarığa dönüşür, bazen de dönüşmez. Ailede hafif bir çatlak var karı koca arasında, bir kriz çıktı. Mesela engelli çocukları dünyaya geldi. Eğer ailede daha önceden muhabbet, sevgi, saygı karı koca arasında yeterince yoksa engelli çocuk doğunca aile ayrılıyor. Adam bırakıp gidiyor çoğunlukla, kadıncağız çocuğuyla kalıyor. Fakat karı koca arasında bir muhabbet, bağlılık varsa, böyle yakından bildiğim aileler var. Aile birliği kurulmuşsa, karşılıklı saygı, güven varsa, engelli çocuk doğuyor, karı koca engelli çocuğa sahip çıkıyorlar, kavga etmiyorlar. Şimdi bir kriz toplumdaki çatlağı, yarığa da dönüştürebilir, yarığa dönüştürmeyebilir de. Eğer toplumda dayanışma, bağlılık, güven yoksa, ekonomik sıkıntı varsa, adalet duygusu yoksa çatlak o toplumda yarığa dönüşür efendim. Bu evrensel bir ilke. Eğer bir toplumda ya da ailede dayanışma, güven, bağlılık varsa, ekonomi düzgünse, adalet duygusu varsa, kişi onurları eşitse, Yani birisi sadaka verip öbürünün toplamasını istemiyorsa, kişi onurları eşitse, bir parantez, genel müdürün onuru çaycının onuruna eşittir, müstahdimin onuruna eşittir. Ne? Statüleri farklıdır. Valinin onuru çoban onuruna eşittir. Böyle olacak.
Çok önemli.
Benim onurum 5 yaşındaki çocuğun onuruna eşittir, statülerimiz farklı. Hocam eğer onurlar eşitse o toplumda bir kriz çıktı, yangın oldu, deprem oldu. Çatlaklar yarağa dönüşmez, bilakis çatlaklar kapanır hocam. Eğer kişi onuru eşit değilse, genel müdür, bazı kurumlarımızda var, genel müdür kuruma protokol kapısından giriyor. Diğer ölümlüler, müdür ve diğer ölümlüler ise öbür ölümlüler kapısından giriyorlar. Hocam aynı masada oturuyorlar, toplantı yapıyorlar. Hocam genel müdür Zeus mu? Niye protokol kapısından giriyor? O kurumda onurlar eşit değil. O kurumdan iş çıkmaz. Eğer yönetici halka efendim böyle bahşiş falan dağıtıyorsa olmadı hocam. Şimdi kavganın sebebi de bu. Önceden biraz çatlak vardı. Ekonomi iyi olmazsa, adalet duygusundan emin olmazsak, tam kenetlenmemişsek, maazallah bir savaş çıksa biz düşmandan önce birbirimizin boğazına sarılacağız demek.
Allah korusun.
Hocam önce ekonomi iyi olacak. Ekonomimiz iyi olacak. Hocam adalet duygusu olacak. Birbirimize güveneceğiz. Birbirimize güveneceğiz.
Ama şu sosyal medyada hepsi bir kenara, birbirimizi yemeyi de biraz bırakacağız yani.
Hocam Konya'da birisi 7 kişiyi öldürdü.
Birbirimize bu kadar öfke kusmayacağız.
Evet hocam, evet hocam. Fakat birbirimizi yemeyelim diye şartların müsait olması gerekiyor. Konya'da vahim bir olay oldu, bir felaket oldu. Çok kötü bir şey. 7 kişiyi ne öldürdü? Hocam bunun üzerinden hemen kutuplaşma var. Hocam din üzerinden, mezhep üzerinden, milliyet üzerinden, yok zenciydi, siyahiydi, beyazdı. Çok şükür ülkemizde o yok. Bunun üzerinden bir takım çatışmalar olmaması için birbirimizi anlamamız, empati kurmamız, dinlememiz gerekiyor.
Ve bilgi kirliliği olmaması lazım.
Hocam sosyal medyada herkes herkese sövüyor. Bu sosyal medya çıktı. Hocam bir paralı troller var, onları anlıyorum. Paralı trollere bozulmuyorum. Yani ne yapsın adamın işi. Yani tabii ki yapacak. Hocam bir de meccanen çalışan, yani bedava çalışan troller var. Ya hiç olmazsa öbürü para alıyor, helal olsun. Öbürü para da almıyor. Niye ortalığı bu kadar karıştırıyorsun birader? Bedavaya bu kadar yani nokta nokta yapılmaz. Hocam yani birbirimize öfkeliyiz. Hani hep denir ya, dünyada ikinci beyzbol sopası satılan ülke benim ülkemmiş. Benim ülkem buna layık değildir hocam. Benim ülkem buna layık değildir. Komşusu açken uyuyan bizden değildir denmiş. Peki Allah aşkına millet aç.
Çocuğuna yiyecek götüremediği için intihar eden anne babalar var. Bu durumda televizyonlarda habire yemek tarifi reklamı verilmesinin alemi var mı? Bize böyle öğretmediler hocam. Olmadı. Ramazan'da sofra nasıl donanıyor? Hocam yani ben çocuğuma yiyecek götüremiyor olsaydım, ekmek süt alamıyor olsaydım, o reklamları görünce vallahi kendime kötü bir şey yapabilirdim. Hocam duyarlı olacağız, empati kuracağız. Fakirimizi fakire zenginleştiremiyorsak hiç olmazsa ona duyarlı olacağız, ona destek olmaya çalışacağız. Balık tutmayı öğreteceğiz. Hocam toplumsal dayanışma içinde olacağız.
Peki hocam. Son cümlenizi alayım Üstün Hocam.
Empati kuracağız, ayrımlaşma olmayacak. Bu hocam cevap bu.
Çok çok teşekkür ederim. Şimdi diğer konuklarımdan da son sözlerini almak için herkese tek tek gideceğim.